Müdür var, müdürcük var, başlıklı makale. Müdür var, müdürcük var, kurumsal hayatın en büyük paradokslarından biri, müdürler ve müdürcükler. Her yönetici, koltuğa oturduğunda bir seçim yapar: gerçekten çözüm odaklı bir lider mi olacak, yoksa sadece güzel konuşan, iyi görünen ama icraattan kaçan biri mi? Çözüm odaklı müdür, sorumlu kişi, işinin ehli biridir, anlamaya, analiz etmeye ve harekete geçmeye odaklanır. Masasında sorun yerine çözümler birikir, kapısını çaldığında duyacağın cümle şudur: tamam, halledelim. O, fark yaratır, işleri düzene sokar ve senden aldığı konuyu çözüme ulaştırarak seni rahatlatır. Bal dudaklı müdürcük ise başka bir dünyadadır. Güzel sözler, bol çay ve gazı alıp göndermeye odaklıdır. Onun kapısını çaldığında içten bir ilgiyle dinler, anlamış gibi yapar, sana hak verir. Ama sonuç, aynı yere geri dönersin, sorun hala ortada durur. Hatta belki biraz daha büyümüş bile olabilir. Bir kurumun büyüklüğü, müdürlerin değil, müdürcüklerin oranıyla ölçülür aslında. Eğer kurum içinde gerçekten çözüm üreten yöneticiler varsa, çalışanlar huzurlu olur. Ama eğer boş vaatler, etkisiz kararlar ve içi dolmayan konuşmalar kol geziyorsa, sistemin içinde kaybolursun. O yüzden herkesin sorması gereken sorular şunlar: senin karşına hangi tür yönetici çıkıyor? Ben nasıl bir yöneticiyim? Benim arkamdan yöneticiliğime ne diyorlar? Kısacası, icraatçı bir müdür müyüm yoksa laf cambazı, günü kurtaran bir müdür müyüm? Masamın etrafında çözüm mü dolaşıyor, yoksa vaatler mi? Yetkili, çözüm odaklı insanların sıfır egolarına hayranım. Ne yaptığını bilmeyen, yetkisiz ve çapsızların tavan yapmış egolarından ise midem bulanıyor. Ve diyorum ki, sizin egonuzu seveyim, bir kurum yöneticisi, sorunlara çözüm üretemiyor ve kendi personeline söz geçiremiyorsa, bu durum masasına hakim olamadığının açık bir göstergesidir. Bir lider, bulunduğu yerin yalnızca müdürü değil, aynı zamanda o yerin hakkını veren kişi olmalıdır. Aksi takdirde, ha masa boş kalmış, ha dolu, hiçbir farkı kalmaz. Kalın sağlıcakla.